Buyurun Erkut Bey, bu gerçek rapor size de kalabilir. Bu da diğeri. Yangının elektrik kontağından çıktığı yazıyor. Yani istediği şekilde değiştirildi. Kayıtlara da bu şekilde geçecek.
Çok teşekkür ederim. İnanın yardımınızın karşılığını nasıl ödeyeceğiz bilemiyorum ama sanırım bu yeterli olur.
Önceki konuştuğumuz miktar gibi ise kafi.
Ah Arzu. Neler yaptım senin için be. Hem de hiç karşılık beklemeden. Bir bilsen, bir bilsen bu rapor sayesinde dışarıda serbestçe dolaştığını gelir boynuma sarıldırın herhalde. Şimdi ne oldu? Hırsın yüzünden bana düşman oldun.
Erkut. Ne oldu? Bulabildin mi o çok sevgili boşanma celbimizi ha?
Buldum buldum merak etme. Ne bakıyorsun Ansu? O gemi limandan çoktan kalktı. Geri dönüş yok artık. Geç. Yürü.